Yabancı Danışmanlıktan herkese merhaba. Bugün sizlere çok güzel haber söyleyeceğim. Türkiye'de okuyan yabancı uyruklu öğrenciler eğitimlerini en iyi şekilde devam ettirebilmeleri için Türkiye Cumhuriyeti bu öğrencilere belli miktarda her sene maddi yardım sağlamaktadır. Yani kısacası burs vermektedir. Burstan yararlanmak için bazı koşullar vardır. İlk ve ana koşul öğrencinin aktif durumda olması ve ders notlarının belli bir seviyeyi geçmesi şarttır. Bu şartları sağlayan öğrenciler burs başvurusu yapabilirler. Türkiye Cumhuriyeti'nin sağladığı burs miktarı ise altı yüz Türk Lirasına eşittir. Bu miktar iki bin yirmi iki bin yirmi bir öğrenim dönemi boyunca sekiz aylık verilmektedir. Türkiye Cumhuriyeti millet, yaş ve cinsiyet ayrımı yapmadan bütün yabancı uyruklu öğrencilere burs sağlamaktadır. Eğer siz de bu burstan yararlanmak istiyorsanız hemen zamanı bitmeden bizimle iletişime geçmelisiniz. Biz size gereken bütün yardımları yapmaktayız ve şunu söylemek istiyorum ki geçen sene dört öğrenci arkadaşımız bu burstan yararlanmıştır. Bu videoyu diğer arkadaşlarınız da duyabilmesi için paylaşmayı hem unutmayın.